Değerli takipçilerimiz, araç alırken eksperlere lastiklere gösterin arkadaşlar. Bu abimiz aracı yeni almış. Aracın lastik telleri dışarı doğru çıkmış ve o elde yemiş yani. İki tarafta da aynı. Bakın burada daha çok tehlikeli. Bu yüzden e, mağdur olmayın arkadaşlar. İkinci el araç alırken mutlaka bunları kontrol edelim arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı kontrol ediyoruz. Lastikleri görüyorsunuz. Resmen içinden teller çıkmış. Hele sol taraf daha kötü. Görüyor musun?
Hmm.
Aracın rot ayarı çok önemli abi. Rot, abi içeriden doğru yemiş.
Takma.